Şişt, şişt, şişt. Ne haber?
Kaydıraktan kayıyoruz.
Kızım onu önüne alsaydın ya.
Anne istedi ya kendisi.
Hop.
Şimdi neye binelim? Gel bisiklet sürelim.
Tekrar kaymak istiyor. Hadi tekrar kayın.
Tamam, sonra bisiklet süreceğiz, tamam mı?
Burada arabası da var. Ona binmiyor. Kaydır ablası. Beyza. Beyza.
Ne?
Ey salla.
Anne buramda bir şey mi var benim?
Yok.
Dokunsana.
Yok annem bir şey.
Elinde olur.
Elinde poşet var. Yok bir şey yok.
Birazcık şey. Hadi gel arkadaşlar.
Hadi yürü. Beyza hadi merhaba arkadaşlar de Beyza.
Hadi otur Beyzoş. Dur bir abla kaysın. Otur aşkım.
Hadi kay.
Allah! Gene bıçak gibi kayıyor.
Sallayayım mı ben sizi? Sallayayım mı?
Evet, sallayalım.
Beyza sallayayım mı?
Bunu kucağıma almayı çok seviyorum ya.
Bırak da yürüsün annem.
Tamam, sen bana sarıl. Önüne geçsen sarılacağım ben. Sarılacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Sarılma.
<laughs> Kay kay. <laughs>
Anne üstümü çek. Ver poşeti bana. Salıncak, salıncak.
Çırpıyorum çırpıyorum. Acımıyor mu? <laughs> Tamam hadi git.
Beyza salıncak. Tamam çık hadi. Yürü.
Oradan olmaz hayır.
Oradan olmaz.
Beyza. Burnun mu acıdı?
Arkadaşlar. Bunun ağlaması mükemmel.
Tamam gel.
Bir yalanın ağlaması var.
Burnunu vurdu çocuk. Niye öyle diyorsun? Hadi yürü. Acıdı mı burnun Beyza? Hı.
Beyza şimdi buradan kayalım.
Hadi diğerinden kayın. Nereden kayıyorsunuz?
Beyza sonra da diğeri de tamam. Şu salıncak.
Burnun gelir oraya.
Beyza.
Gel arabana bin bak burada araban var.
Evet.
Bak çocuklar gelir alır ama arabanı.
Hadi görüşürüz Beyza.
Gel. Aa! Koş koş koş. Ver ablası ver.
Sen de benimle.
Sen de bisikletine bin Azra Nur. Ver. Kardeşine ver Azra. Azra.
Anne benim ya.
Bin hadi bin. Yavaş dikkat et. Yavaş yavaş. Geliyor.
Ablan seni geçti. Gördün mü? Yavaş yavaş.
Tamam gel önüme bin.
Sen nasıl bineceksin o bisiklete?
Ne bilsin?
Gidiyor. Spor mu yapacaksın? Çok ihtiyacın var Beyza.
Arkadaşlar bakın.
Çok ihtiyacın var. Yavaş. Sakın.
Oo.
Beyza elini sakın uzatma ablana doğru. Elin acır.
Aa, Beyza buna binelim gel.
Yavaş.
Tamam.
Ben seni tutayım.
Sen poşeti versen anne, şuraya geçireyim ben.
Al. Beyza. <laughs> Kızım düşersen. Hop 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 dur Azra. Azra dur, Azra dur. Çık. Yapma sen.
Anne beni götür.
Nereye gidiyorsun? Araban burada, araban. Şş. Araban burada. Arabanı al. Arabanı al.
Anne. Bak.
Kırılmış o, bak düşersin. Gel, kırılmış o.
Poşet burada kalsın mı anne?
Hayır al annem. Orada kalsın olur mu? Gidiyor yine.
Anne ben bunu bisikletime...
Öyle yapma. Öyle yapma.
<laughs> Ama bu böyle yapılıyor değil mi anne?
<laughs> O oturmuş. Evet.
Beyza yapamadı.
Normali bu.
Ama ben böyle yapıyorum. Ne? Aa, ben böyle yapıyorum. <laughs> Ay.
<laughs>
Anne.
Efendim tut bakayım.
Arkadaşlar Mira'yı bekliyoruz. Şu anda Mira okulda.
Tut tut tut. Düşersin annem. Otur sen. Evet, Mira okulda arkadaşıyla gelecek birazdan.
Değil mi anne? Evet, burada 2 saat onu bekledik. <laughs> Bekliyoruz yani. 4.30'da çıkıyor. Anne.
Hı.
Şunlar o değil değil mi?
O almaya gidiyor bence. O araba evet.
Bence de. O araba çünkü. Şimdi gelir birazdan.
Çok ihtiyacın var değil mi spora?
Acayip çok. Baksanıza.
Ben yapsam neyse.
Göbeği çok hoş. Sen yapsana, ben seni çekeyim.
<laughs>
Anne evet. Anne. Anne sen yap. Gel ver. Ver.
Hayır hayır. Ne kadar güzel hava değil mi?
Hayır anne. Evet anne, onu ver bana. Aa diyor.
<laughs>
Aa.
Sen ablanı takip mi ediyorsun Beyza? He? Şş.
Evet.
Onun bindiklerine biniyorsun, onu indiriyorsun değil mi?
Al anne.
Çok ayıp.
Anne oluyor.
İndiriyorsun. Bak gitti.
Ben burada biliyorum.
Güzel mi?
Güzel.
Azra'ya. Bak bak yine gidiyor. Yavaş yavaş yavaş. Çarpar. Yine gidiyor, yine gidiyor. O kırıkmış ama biliyor musun Beyza?
Ben gidiyorum. Çarpıyor.
Ben seni tutayım. Düşersin. Kız bacağına çarpacak. Hiç durmuyor. Hiç hiç hiç. Parka mı gidiyorsun?
Çıkış anne çıkar.
Parka gidiyormuş Azra bu. Arabanı al o zaman. Bak araban burada.
Hadi yarış. Yarış yapalım arkadaşlar. Ben de yavaşlayacağım.
Hadi yürü.
Normalde ben o kadar gösteririm.
Azra Nur yavaş düşersin bak. Ne oldu buraya? Hı? Geldi işte bak. Ne yapıyorsun anne? Yapma yapma, ellerin acır. Orayı onunla doldurmuşlar hep, yapma. Azra Nur. Dikkat et. Gel hadi kaydıraktan kay biraz. Gel anne. Salıncağa binmek ister misin oradaki salıncağa? Oraya değil bak şuradakine bin, ben seni sallayayım gel. Arabanı almak ister misin? Ne o? O ne? Ne o? Kozalak. Onu mu almak istiyorsun? Belki içinde böcek vardır onun, biliyor musun? Hadi gel. Badanaş. Badanaş çekiyor. Hop.